Hepinize selam arkadaşlar. Deniz Zorbay kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim geçmiş hayatıma döneceğiz arkadaşlar. Abone olursa, like'lar atılıysa o zaman hadi başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi. Ben avatarımı kaydetmiştim direkt. Şurada arkadaşlar. Hemen bakı da düzeltelim. Ay. Hemen bakı düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ilk avatarım buydu. İlk evimi de göstereyim size. Arkadaşlar helal, herhalde e, şu ev miydi? Aynen bu evde. Bu evde arkadaşlar ilk evim. Arkadaşlar şimdi petimi göstereyim size. Bu arada bu video e, kısa sürecek. Petim buydu. İlk aracım buydu arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, kanallarımıza abone olmayı ve zil basmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like like like. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.